Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Artık bildiğimiz Renault Symbol değişiyor ve onun yerine Taliant versiyonu bizlerle buluşuyor. Renault Türkiye bu aracı bizlere duyurdu. Yapılan açıklamalardan çıkan sonuç ise yalınlıktan ve güvenlikten ödün vermeden daha modernite, çok yönlü bir araç olacağını anlıyoruz. Verimli motor ve aerodinamik yapısı ile yüksek sürüş keyfini daha düşük yakıt tüketimi ile birleştirilen Renault Taliant bu sayede dikkat çeken bir fiyat performans oranı sunuyor. İç ve dış tasarım unsurlarıyla modern ve şık bir kimliğe sahip olan Renault Taliant'ın ön farları Renault'un C formundaki LED ışık imzasını ortaya koyuyor. Araç kullanıcılara arttırılmış kalite, güvenlik ve konfor vaat ediyor. Türkiye piyasasında çıkış tarihi ise 2021'in ortası olarak bekleniyor. Fiyatı ise henüz belli değil. İlerleyen günlerde belli olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.